Evet, yine Fatih'le bir güne başladık.
Aynen. Gidiyoruz, çöpümüzü atacağız önce.
Çöpke.
Çöpke. <laughs> Şimdi taksiye gidiyoruz. Sonra Ata'nın yeni Lucario E X Battle Deck'ini alacağız. Hemen aldı.
<laughs>
Kıskandım. Hadi bakalım.
Onu alacağız. Sonra oturup onun da bir incelemesini çekeriz. Sonra güzel postlarımız için single kartların fotoğraflarını çekeceğiz güzel bir yerde. Ardından Instagram'dır vesairedir paylaşacağız. Böyle bakalım günün devamında neler çekeriz. Çıkıyorsun, fuar sağ tarafta kalıyor.
Heyecanlı bir şekilde gidiyor Aras Kargo'ya alacak. Trainer şapkasıyla beraber suyunu içiyor. İzmir'in yedi yüz derece sıcağında her şey Lucario için. Evet.
Evet dostlar, paket geldi.
Aldı. Evet, hadi bakalım.
Hemen Sayantek'e de teşekkür ediyor. E.
Evet, Sayantek teşekkürler. Bakalım. Çok güzel de kargılamışlar ama.
Mis gibi kargo.
Paketlemişler.
Şurayı tırnağımla ben açamam.
Bunu açması biraz zor olacak galiba.
Anahtarım.
Anahtar falan oturduğumuz yerde açalım bari.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam. Tekrar Şeymin sokaktayız. <laughs> Abi e, bayağıdır kare bir masa arıyoruz. Oynayabilmek için ama bulamadık. Kaç kilometredir yürüyoruz.
Kahvecilerin hepsi yuvarlak masa koyuyor ya.
Abi neyi var masa yapıyorsunuz?
Bu sokakta niye şeyin sokak? Onu sen bahsedeyim.
Ha şey, Şeymin sokak burası.
Hikayesini anlatayım mı?
Çünkü e, bana bir ara bir şu arkada arka, arka bahçede Şeymin V-Star çıkmıştı. Ondan sonra Atan da burada hani böyle yeşillikler falan ya. Böyle bir yerde bir photoshoot fikri aklıma gelmişti. Ve kesip buraya fotoğrafını yapıştırabiliriz belki. O yüzden artık Şeymin sokak burası. İşte arıyoruz ama şey kare masa yok oynanacak. Sinirimiz oldukça bozuldu. Hava
Yeni işte desteği açıp, yani deki açıp deneyeceğiz. Karşılıklı bir fight atacağız. Belki oradan da bir iki görsel video çekip atarız.
aynen. İşte arıyoruz şimdi.
Ama mekan yok.
Mekan yok. Bir tane bulduk. Bir iki tane. Tekrar geri dönüyoruz. otuz beş şey sıcak şu an. otuz beş derece, bak konuşamıyorum artık.
Ee, bak kare masa ama yemek yeri galiba bu.
Sıcaktan bakalım. Kare masa ama yemek aynen.
Diğer taraf kare masa. Ne bu?
Arpej. Arpej lan yarıda. R P G gibi bir şey. Ee, kare mi? Kare. Çok küçük bir kare. Tekrar Gür Sokak ve bir arıyoruz bakalım. Oturunca yine update ederiz.
İkimiz de yeşil tişört giymişiz lan.
Harbi <laughs> şapkalar ters şey gözlük, hadi bakayım.
Aa.
İyice klon olduk ha.
<laughs> Şuradan girelim artık, kartelde vardır ya.
Ee, lütfen. Çok yorulduk. otuz beş derece yani yanıyor İzmir.
Bayağı bir turladık. Çekmediğimiz yerler vardı. Bayağı yürüdük.
Bayağı yürüdük. Bakalım. Bulunca yine şey yapacağım. Ve sonunda oturacak yerimizi bulduk. Kare masa. Şimdi Lucario E X deck'ini açacak. Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız, çok heyecanlıyım. Ne diyorsun?
Da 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 da.
Vay, çok iyi ya. Atahan'ın bu deck'ini çok güzel gidecek. Aşırı tatlı duruyor. Lucario E X.
Sun and Moon serisiyle karıştırabiliriz belki, bakacağız.
Evet. Aynen. Bence kesin ondan bir şeyler atarsın ama ya. Güzel olur.
İnşallah. Bakalım şimdi.
Evet, şöyle içeriklerini gösteriyoruz. Koraidon var, Medicham var, Annihilape, Cyclizar, Onicolon, Ska... Allah'ım, Squawkabilly, <laughs> bir de Lucario E X'imiz var.
Şeyler hala aynı, değişmemiş.
Aynen. Damage counter'larımız.
E, damage counter'lar. Bu sefer güzel bir şey çıkacak galiba. Oyun alanı.
Ee, kitapçık gibi bir şey var.
Kitapçık.
Ha ha, evet.
Ee, deckimiz.
Bu deck zaten. Coin'i burada.
Aynen. Ben şurayı böyle çok bozmadan açmak istiyorum.
Evet. Kilitli kutu tabii.
Aynen. Şöyle yavaş yavaş birkaç kez şey yapacağım ki. Şimdi sleeve'dir, dosyada yok.
Aynen. Dikkat etmemiz lazım.
Olabildiğince
Güzel şeyler çıktı yani.
rahat kullanalım abi.
Hadi bakalım.
Şimdi hazırsanız
Evet, geldi. E X Coin de bayağı tatlı duruyor bu arada. Made in U S A mi? Nerede Japonya? Oh.
nerede imzanız?
Çok güzel duruyor ya. Baş bakalım.
Evet, bayağı iyi duruyor. Ee, buradan şuradan çıtlatıyor muyduk?
Aynen. At açıyorduk diğer deckler gibi herhalde. Diğer team deckler gibi aynen. Normal team deck zaten. Lucario'muz. Evet.
Biraz soluk mu?
Evet, bakayım. Hafif soluk duruyor gerçekten.
Bir parlama görmüyor muyuz?
Hafif solukluk var, evet.
Ha, şöyle bir. Ha, okey okey.
Hmm.
Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama.
Aynen. Biraz anlaşılıyor buradan da.
Kodumuz çıktı.
Aynen.
Bu deck'in kodu.
Kodumuz var aynen.
Elmasım yoktu, alamıyordum bu deck'i nasıl test edeceğim diye.
<laughs>
Ee, şunları şöyle yapayım.
Tamam.
Uçmasın. Deck'imiz.
Ha, bu sefer böyle mi yapmışlar?
Nasıl? Daha önceden ayrılıyordu.
Ha, ayrı ayrıydı aynen.
İyi düşünmüşler bu arada.
Güzel. Damage counter. Bence de çok güzel olmuş.
Nasıl oynanır?
Evet, kitapçığı. Deck'in kendisi var burada.
Rüzgar var, biraz tutmak zorundayım. Damage counter'larımız.
Evet.
Ama uçacak galiba.
Uçmadan şöyle aynen. Playmat de var. Bu, bu deck nasıl oynanıyor?
Bu
Komboları nedir filan.
o mu? Yok, bu bu iki deck'i tanıtan bir şey.
Onları veriyordu ama diğerlerinde.
Arkası Lucario.
Ha, aynen aynen. Arkası Lucario.
Önü de
O da Ampharos E X'in diye diğer şeyi bu deck'in.
bu nasıl açtım ya?
O çok zor oluyor kapatması cidden.
Evet. Bu böyle.
Aynen.
Kurallar
Aynen. Bayağı tatlı olmuş bu da. Evet gibi.
falanlar filanlar.
Kural kitabı var. Bu da playmat'i ve coin'i.
Playmat.
Coin'ine bakalım.
Wow. <laughs> Evet, büyük.
Biraz büyük mü o?
Eskiye göre artık büyük.
Eskiye göre büyütmüşler aynen.
O yüzden şu hareketi çalışabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk onu?
<laughs> Şöyle bir falan. Aa, yaptın yaptın.
Evet. Çalışıyordum onu bir arada. Bu da çok büyük geldi. Tam arasında kaldı.
Bayağı büyük aynen.
Güzel bu arada.
Evet.
Bayağı iyi.
Evet, şimdi Atahan yeni aldığı deck'inin içeriğini gösterecek bize. Hadi bakalım.
Aynen. Sagentek'e çok thanks.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Youngster'ımız var. Trainer card.
beş kart çektiriyor.
Evet.
Severiz. McDonald's oyuncağı vardı bende bunun. Ultra Ball her zamanki gibi.
Ultra Ball. Competitive zaten her deck'te oluyor.
Evet, enerji varmış.
dört tane enerji olsa tam üzücü bir şey olurdu yani. Rylot.
Ve bebiş.
Lechonk.
Bir şeyler uçacak mı diye bir yandan masanın diğer taraflarına bakıyorum.
İstiyorum. Meditite var. Medicham senin desteği ben istiyordum. Güzel giderdi harbiden. Bundan da çıkmış oldu.
Evet.
Sana Squawkabilly. Söyleyemediğimiz ismini arkadaş. Bu net değiştirilir gibime geliyor ama okumak lazım birazcık.
Papağan. Evet, bakacağız. Şu an arka planda müzik artıyor.
Müzik de artıyor.
Patlayacağız birazdan. <laughs> Umarım sesler düzgün geliyordur. Nemona üç kart çektiriyor.
Nemona'mız var. Yeni Hav.
Sağ olsun, aynen. Koraidon geldi.
Koray, Koray abi.
Şurada da aynısı mı var?
Galiba aynısı.
Booster'dan çıkmıştı ama Rare Holo çıkmıştı.
Evet. Evet.
Bunu içine bunu koyarım.
Bu düz.
Bunu buradan kaldırırım.
Aynen mesela.
Rare Holo kullanmış olurum.
Medicham'ımız var.
Evet.
Tatlı bir Pokemon, ben severim.
Ee, P H D'de bunun bir V'si vardı. Hep sana diyordum alayım almayayım. Yoga Loop diye bir vuruşu vardı.
Ha evet.
Yoga Loop muydu? Öyle bir vuruşu vardı.
Galiba öyle bir şeydi aynen. Medicham çok güzel Pokemon ya.
Bardağa dikkat et bu arada arkandaki.
Aynen sağ ol. Jaku.
Jacobo İranlı bir trainer arkadaşı. <laughs> İranlı bu.
Evet, Jaku var. Ondan sonra Jack'ten başka Primeape, Annihilape sonrası şeyi geliyor. Switch'imiz tabii.
Olmazsa olmaz. Tekrar bir enerji kartımız. Ah, keşke sleeve'imiz olsaydı.
Evet ya, onu da alacağız da.
Sleeve hediye etmek isteyen varsa bize böyle yüz yirmi tane hem Fatih hem bana toplam.
Evet, ulaşın.
Şimdi yeni aldığımız desteği karacağız ve kenarları gelecek.
Bir Youngster daha. Energy Retrieval güzel bir kart bu arada. Çöpten çektirtiyor.
Tertemiz.
Aynen. Üzücü bir kart karşıdaki için. Pokegear üç nokta sıfır.
Yeni <laughs> versiyon güncellenmesi.
<laughs> Cyclizar'ımız var. Oinkologne. Oink Oink. Ee, Panda Enerji. Nemona tekrar. Monkey.
Biraz tekrara düştük bu sefer artık.
Tabii. Neler Potion'ımız var.
Aa, ilk defa bir deckimde potion var.
Evet. Çok da bir şey yapmıyor ama Annihilape var.
Evet. Bundan bende var mıydı yani? Bana vermiş mi?
Geçen ben çıkmıştı, vermiştim sana.
Bakarız abi. Aynısı mıydı acaba?
Annihilape güzel.
Ya da belki o da Rare Holo muydu?
Aynısıydı aynen.
O da Rare Holo'ysa onu da şey yaparım.
Olabilir. Annihilape de güzel. Yine Nest Ball'umuz var. Trainer Card. Bir tane daha Energy Retrieval. Yine iş yapar bayağı.
Ve başa döndük sanırsam.
Nemona.
Şöyle seriden geçiyorum.
Lechonk'umuz var.
Daha herhalde tekrara düşmedik. Şimdi tekrara düştük sanırım. Değil mi?
Evet, bu şekil. Bir deck'imiz.
Bu şekilde. Farklı artık kart yok. Potion'da iki tane herhalde.
Evet. Yine bir sürü Riolu E X'i kullanabilmemiz için. Ve
Evet, daha sonra bu desteğiyle ilgili bir başka YouTuber'dan gördüm yurt dışında.
evet.
Upgrade diyor.
Hı hı.
Oradaki onun upgrade'leri içine farklı koyduğu single'ları da satın alırsam bir yerlerden upgrade diyeceğim.
Çok güçlü bir deste olur. Aynen.
Daha güçlü bir deste olacak diye düşünüyorum.
Atan bir de nasıl güçlendirdiğini bu destenin ya da kendisi nasıl güçlendirdiğini şey yapar zaten.
Hı hı. Onu da çekeriz.
Onunla ilgili bir video çeker. Zaten burada Atahan'ın neler var neler yani görmeyin.
Evet.
Üzücü.
Şimdi Machamp'ler falanlar filanlar bir şeyler yapacağız.
Çok korkunç bir destesi oldu.
Şimdi farklı bir e, savaş yapacağız.
Bir maçımız olacak. Aynen.
Maçımız olacak. Onu da çekebilirsek düzgün bir şekilde buradaki açılardan sesler nasıl olur?
Aynen.
Ona göre bir hal çare <laughs> bakılacak artık.
Aynen. Bir maçımız olacak.
Birazdan tekrar kayıda başlarız. Bakalım hayırlısı.
Aynen. Evet gençler. Üzücü bir haber. Mekandan kovulduk. <laughs> Yani bir de var ya hani kamerayı koyduk, her şeyi ayarladık. Desteleri kardık. Tam oyuna başlayacağız. Çalışan geldi, dedi ki burada böyle oyun oynamak yasak, bıdı bıdı bir şeyler. Dedi aynen ceza yerim dedi.
Ceza yerim falan.
Mecburen kaldırdık ama hani aktif yere Pokemon falan koyduk. Tam başlıyorduk ya. Tam başlıyorduk gerçekten. Çok üzdü. Şimdi yine bir yer arıyoruz. Umarız buluruz. Bakalım böyle bir update yine kovulduktan sonra bakacağız.
Maç çok uzun sürdü. O yüzden bizim çocuklar videoyu başka bir video olarak yapacaklar.